Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere CS2'de Cobblestone hatıra paketi artı Katowice 2014 kapsülleri açacağız. Bunları nasıl bulduğuma dair aslında bir fikrim var. Nasıl çıktığına dair de bir fikrim var. Ama öncelikle nereden bulduğuma, kaynağıma gelelim. Birazcık bakalım. Başlık birazcık clickbait gibi durabilir ama değil. Harbi harbi açacağız. Sadece item bizim <laughs> olmayacak. Şimdi bildiğiniz üzere benim çok sevdiğim bir Twitter sayfası var. TorCS ve TorCS'nin kendisi aslında bunu bulmadı ama elimdeki en mantıklı haber kaynağı TorCS olduğu için TorCS'den aldım. Şimdi doğal olarak oyuna yeni geldiği için dosyalar sürekli olarak insanlar tarafından kontrol ettiriliyor ve dosyalarda doğal olarak da kutu açma efektleri geleceği için CS2'ye en yakın zamanda yavaş yavaş kutu açmaları ekleniyor. Doğal olarak birden fazla kutu açma şeyi eklenileceği için Cobblestone paketi ve Katowice 14'te eklendiler. Çünkü bu paketler hala da açılabilir durumdalar. Bu yüzden de preview'ları aslında var ve biz animasyonlarını teker teker oynatabileceğiz. Onun dışında kodlar zaten açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda olur. Ben kodları sizler için eklerim. Siz de yapabilirsiniz. Videonun daha detayına geçmeden önce ufak bir sponsorumuz var: SkinsMonkey. SkinsMonkey de bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak %35 ilk takasınızda 5 dolara kadar bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında LEGOCAN kodunu kullanarak %35'lik bir nakit yükleme bonusu sağlayabilirsiniz. Freebies kısmına gene günlük, haftalık ve aylık olarak çekilişler mevcut. Şimdi öncelikle Cobblestone'a girelim. Birazcık fixlendi. Normalde full artı full animasyon görebiliyordunuz görmüş olduğunuz üzere burada. Burada direkt kodu giriyoruz. İstediğimiz skin'e buradan bakabiliyoruz. İstediğimiz sticker'a bakabiliyoruz. Birazcık bug'lı ama en azından son dönüş yerini bize gösteriyor. Öncelikle Cobblestone'dan başlayacağız. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, ayarlardan konsolu açmak, yani sizin ESC'nin altındaki tuşta genellikle konsol oluyor bildiğiniz üzere. Buraya konsolumuza girdiğimiz zaman tak diye enter'ımıza yazıyoruz kodumuzu, konsolumuzu kapatıyoruz ve buradan görmüş olduğunuz üzere her skin'i inceleyebiliyoruz. Dragon Lore'dan tutun da buradaki Knight'a kadar. Kasayı aç dediğimiz zaman da bizi birazcık bir karanlık karşılıyor. Ondan sonra da bize bu kasayı aslında veriyor. Eşyana erişemiyoruz diyor. Eşyayı hiçbir zaman vermiyor. O yüzden denemeyin. Vermeyecek arkadaşlar. Sizler için bir tane daha Cobblestone açalım. Ondan sonra da iki tane Kato 14 açalım. Bir anda böyle Dragon Lore falan verirse <laughs> çok bomba komedi olur. Çünkü şansı böyle bir şeyde harcamış olurum. Onun dışında ciddi ciddi yorumlarda hani şans oranları birebir aynı aslında. Aptal salak simülatör oynanacaksa şöyle bir istatistik yapılabilir. Hani yapacak arkadaş varsa yapsın çünkü ben uğraşmam. 1000 tane Cobblestone hatıra paketi açtık. Ne geldi? Çünkü gelen şeyin aslında ne olduğunu tam tamına göstermesi dahi ne olduğunu siz tahmin edebiliyorsunuz otomatik olarak. Burada direkt olarak görmüş olduğunuz üzere Kato 14'lerimiz var. Stickerları daha inceleyebiliyoruz. Çok güzel bir durum olmuş. Bu oyunun kendisi normal çıktığı zaman duracağını düşünmüyorum. Ama olur da durursa ciddi anlamda stickerları rahat rahat incelemeniz için çok güzel olabilir. Benim favori Kato 14 sticker'ım da buradadır kendisi.
Favorilerimden bir tanesidir diyebilirim. Bir de Dignitas'ın gözlerini gösterelim sizlere. Böylece ekstradan fazla bir şeyler göstermiş oluruz. Burada Titan Holo falan gelirse demek ki şansımı çok büyük harcamış olacağım. O yüzden inşallah holo vermiş. Fnatic vereceği tutmuş. Bir tane daha açalım. Direkt konsoldan kopyalıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Konsolu kapatıyorsunuz ve direkt size bu ekranı veriyor. Kato 14 efsaneler var. iBuy Power'lı versiyonu da var bu arada. Onun kodunu bulursam onun kodunu da aşağıya sizler için eklerim. Ama onun dışında basit mantık bu. Böyle ufak bir easter egg falan değil. Bu bildiğiniz açıklık oyunun yani. Ondan bakmak, denemek isteyenler varsa şanslarını deneyebilirler. Ama bence oldukça güzel ve farklı bir hava yapan bir açıklık diyebilirim. Ben şahsen bakarken çok zevk aldım. Bir tane holo verecek mi diye bakalım. Yok arkadaşlar ya. Bir tane daha deneyelim. Kapsül açmayı bildiğiniz üzere çok <laughs> seviyorum. Bir tur daha deneyelim. Belki vereceği tutar. Çünkü zaten bildiğiniz üzere kutularda siz bunu açar açmaz gelecek item aslında belli oluyor. O yüzden animasyonun burada belli olmaması da oldukça normal bir şey. Çünkü aslında item bende olmadığı için bilmiyor. Evet. Bize holo molo vermeyecekmiş arkadaşlar. <laughs> Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Ufak çıtır çerezlik bugünlük bir video olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.